Bismillah. Estaizu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman olan, kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden ve Er-Rahim olan, ahirette yalnızca mümin kullarına merhamet edecek olan Allah'ın adıyla Celle Celaluhu diyelim. Sevgili canlar, kıymetli müsaadelerinizi rica etmekle beraber İnşallahü Rahman üzerinde bulunuyor olduğumuz ümmet şerefimizin kadrinin, izzetinin, kıymetinin mümkün mertebe gözler önüne serilebilmesi namına inşallah bir beyanatta bulunmak ister gönül. Evvela hikmet dolu, alemlere rahmet olarak nazil olunmuş olunan, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala tarafından alemlere bir rahmet olarak nazil olunmuş olunan hikmet dolu Kur'an-ı Azimüşşanımızda ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam oluşumuzun ee, neyi teşkil ettiğine dairen bir ayeti kerimemizin beyanatı olarak Estağfirullah, siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Çünkü iyilik yapılmasını söylersiniz, kötülüğü de engellemeye çalışırsınız ve alemlerin Rabbi olan Allah'a inanırsınız. Sadakallahul azim. Azim olan Allah ne güzel, ne doğru söyledi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bakınız ne kadar kavim ümmet geldi geçti. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'nın zat-ı ilahilerinin övgüsüyle taçlı bir ümmet şerefinin üzerinde bulunuyoruz. Siz diyor insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Çünkü iyilik yapılmasını söylersiniz, kötülüğü de engellemeye çalışırsınız. Şeklindeki ayeti kerimemizin ifadesiyle hani emri bil maruf nehyanil münker adıyla bilinen, yani iyilik yapılmasını söylemek, kötülükten nehyetmeye, alıkoymaya çalışmak vazife-i şerifi malumunuz sadece esnaf esnaf gezen, kahvehane kahvehane gezen, cübbemiz, sarığımız, takkemiz, şalvarımızdan müteşekkil, teşekküllü hocalarımıza mahsus bir vazife değil, bütün ümmeti Muhammed'i aleyhissalatu vesselam kapsayan bir mesuliyet.
Çünkü ayeti kerimede hocalarımıza bir isnat bulunmuyor. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Çünkü iyilik yapılmasını söylersiniz, kötülüğü de engellemeye çalışırsınız derken takdir edersiniz ki bütün ümmeti kapsayan bir mükellefiyattır, bir mesuliyettir. Bu o denli hayati önem teşkil eden bir mesuliyettir. O denli hayati önem teşkil eden bir mesuliyettir ki zamanında bir kavim helak olunuyor. Helak olunanlar arasında ibadet edenler, namaz kılanlar da bulunuyor. İbadet edenler ve namaz kılanlar da bulunuyor. Soruluyor Allahu Teala'ya. Ayet-i kerimemizin bir kıssayı harbiyesidir. Herkes biiznillah açıp görebilirler diyelim inşallah. Ee, Ya Rabbi neden helak olunanlarla beraber o ibadet edenler, namaz kılanlar da helak olundular diye sorulunca onlar iyilik yapılmasını söylemezlerdi, kötülüğü de engellemeye çalışmazlardı. Önce onlardan başlayın demiş Allah-u Teala. Dolayısıyla Celle Celaluhu diyelim, bir kul ne kadar hayırlı ameller yapıyor olursa olsun, ne kadar ibadetler, namaz icra, namazı şerifimizin icralarını